Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine Honda Dio'da bir detaylı varyatör bakımı yapıyoruz. Detaylı varyatör bakımında dış aksamı sökülüyor. Süleyman ustamız neler yapmış bakalım. Bagalar söküldü, yaylar, pimler, burçlar, varyatör yatakları, tahrik kasnakları, tahrik fiberleri ve şu şekilde varyatör kısmı temizlendi. Honda Dio'larda biliyorsunuz arkadaşlar, e, krank biraz farklı. Nasıl farklı arkadaşlar? Şura yukarıda, bura aşağıda kalıyor. Ondan dolayı arkadaşlar bunlarda hız çalışması yapamıyoruz. Zaten şurada sollama var. Oraya çarpma yapıyor. Honda Dio'muz bu şekilde. Evet arkadaşlar. Debriyajlar temizlendi. Varyatörler şu şekilde temizleniyor. Şimdi sık sık video aynı motorda yapamıyoruz. Niye yapamıyoruz arkadaşlar? Çünkü aynı motorun zaten beş on tane videosu var ama geride kalıyor videolar. Ondan dolayı da gelen işlerin durumuna göre video yapıyoruz. Mesela diğer tarafta bir Moto Guzzi'miz var. Buna subaba ayarı, yağ değişimi vesaire yapacağız. Bujiler, hava filtreleri değişecek. Şimdi bu tarafta da mesela Honda Dio'muz Süleyman Usta yine aynı devam ediyor varyatör bakımına son hızda. Şimdi varyatör bakımında her zaman olduğu gibi arkadaşlar şu kayışın çalışmış olduğu aksamlar şu şekilde pırıl pırıl temizlenmesi gerekiyor. Bunları da keçeli fırfır zımparayla temizliyoruz. Ve kayganlık oluşuyor. Kayışımız daha rahat çıkıp geliyor. Evet, bizi takip eden arkadaşımızı alalım. Evet.
Merhaba hocam.
Nasıl oldu da bizi buldunuz?
Vallahi sayfanızı takip ederek geldim buraya hocam. Ee, övererek geldim buraya. Çok sevdiğim bir abi sizi övdü. Ben de buraya geldim.
Nasıl bir farklılık var mı?
Bakıma geçeceğim. Var hocam vallahi.
<laughs> Evet, teşekkür ederiz.
Şimdi göreceğiz birazdan.
Diğer taraftan abimiz bizi ziyaretimize gelmiş. D L altı yüz ellisi var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Yani dedim ki illa bir şey yaptırmak için değil, tanışmak için de nasıl olsa ileride geleceğiz.
Evet.
Bir tanışalım diye gelmek istedim.
Peki e, neler gördük? Mesela servis gördünüz, mesela merak ettiğiniz bazı konular vardı. Bir, bir şeyler öğrenebildiniz mi?
Hem servisi gördüm hem de sorduğum sorulara çok detaylı yanıtlar verdiniz. Ben bu kadar detaylı e, içtenlikle yanıt aldığım bir e, ustayla daha önce tanışmamıştım, konuşmamıştım.
Ya şimdi şöyle bir şey, e, bilgili ve bilinçli iş yaparsak sıkıntı yok. Yani işimizi bilerek yapıyoruz ve olması gerekeni yapıyoruz. Artı bir şey yapmıyoruz. Yani nasıl mesela bir kural vardır. Kırmızıda duracaksın, yeşilde geçeceksin, sarıda hazır olacaksın. Bunlara uyarsan ne oluyor? Kaza yapmıyorsun ama arkadan gelir birisi size vurabiliyor. Bizim tamir işi de böyle. Yapılacak işler bellidir. Mesela motorun yağı değişecek, filtresi değişecek, genel kontroller yapılacak. Hepsini kontrol ediyoruz ama aşama aşama bilgiler verebiliyoruz yani. Size de faydamız olabildiyse ne mutlu. Hoş geldiniz diyorum tekrardan.
Çok teşekkür ederim. Çok sorduğum sorulara çok güzel yanıtlar verdiniz.
Evet. Evet arkadaşlar, ara ara böyle ziyaretçilerimiz geliyor. Atölyemizi merak ediyorlar, bizi merak ediyorlar. Yapılan işleri acaba YouTube'daki gibi burada da aynı işler mi oluyor veya farklı bir sistem mi oluyor diye merak ediyorlar. Bunları da biz burada Elimizden geldiği kadar işin yoğun olmadığı zamanlarda gelirlerse biraz daha hızlı bir şekilde hem sohbet etmiş oluyoruz hem işlerimizi de yürütmüş oluyoruz. Ha bu bizi engelliyor mu? Engellemiyor. En azından insanlar e, servislerde nasıl işler yapılıyor, motorlar ne şartlarda yapılıyor, bunları öğrenmiş oluyor. Şimdi bu kardeşimiz Honda Dio'sunu getirdi. Şu an en azından e, ne hissediyor? Mesela motorun kendini yapılırken birebir yanında durabiliyor.
Evet. İşte en çok sevdiğim de o hocam valla.
<laughs>
Yanında durmak, bütün parçaları görmek falan gerçekten güzel bir şey.
Heh, bu önemli. Yani bir de gereksiz yere parça değiştirmiyoruz zaten.
Sizi de gördüm.
Motor kaç bindeydi sizin?
on iki bin beş yüz.
on iki bin beş yüzde mesela bütün parçaları olduğu gibi temizleyip tekrar takıyoruz. Tekrar bir yirmi bine kadar gidecek. Öyle öyle. Gereksiz yere parça değiştirmediğimiz müddetçe motorlarımıza bir sıkıntı gelmiyor arkadaşlar. Bunlar da kayış falan böyle otuz kırk bin bile gidebiliyor arkadaşlar. Yani rahatladığı zaman bu kısımlar gidiyor. Bir de burada yapılan işlemleri gönül rahatlığıyla herkes kendisi gördüğü için sıkıntı yaşamıyoruz. Dün mesela bir ekspertize gitmiştim. Ekspertiz esnasında motorda mesela yağının içinde su çıktı. Arkadaşın gözünün önünde yaptık. Getirse burada yapsak belki diyecek ki acaba bu su nereden geldi yani. Böyle de bir durum var. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi seyirler diliyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayalım.